El acebu kullul acebi. Hayret, o da ne hayret, tam hayret. Mimmen yehrubu, kaçan kişiye, mimma la infikake lehu anhu, kendisinden ayrılmayandan kaçana hayret ederim diyor. O da tam. Yani Allahu Teala da Allahu Teala hiç kulundan ayrılmıyor. Sürekli Allahu Teala kulunun yanında. Onun gözetiminden asla gidemezsin, ayrılamazsın. Sen de ondan kaçıyorsun. Yani insanın kendinden kaçması gibi. Asla senden ayrılmayandan nasıl kaçarsın? Ne garip bir şeydir diyor. Gerçekten bugün öyleyiz değil mi? İnsanlar Allah'tan kaçıyor. Halbuki Allah'tan kaçılmaz ki. Allah nereye kaçsan oradadır yani. Kella la mafar ila rabbike yevmeizinil müstakar. Bugün kaçış yok, karar kılınacak yer Allah'ın huzurudur diyor Kıyamet suresinde. Fefirru ilallah. Allah'a kaçın diyor ayette. Fefirru ilallah. Ne kadar güzel.
Allah'a firar edin.
Allah'a firar edin. Başka şeylerden kaçın, Allah'a yönelin. Biz de tam tersi. Bir de yani kaçamayacağın şeyden, bir insanın gölgesinden kaçması gibi. Yani bir çocuk gölgeyi görüyor, korkuyor, ondan kaçıyor, düşünün. Nereye kaçsa orada. Diyor ben hayret ederim. Ne acayip bir şeydir ki hiç kendinden ayrılmaz, mümkün olmayan bir şeyden kaçıyor. Adam kalbinden kaçıyor, midesinden kaçıyor gibi bir şey yani. Kafasından kaçıyor. Nereye gitse o da ondan beraber geliyor halbuki. وَيَطْلُبُ مَا لَا بَقَاءَ لَهُ مَعَهُ. Onunla beraber baki olmayacak şeyi talep ediyor. Halbuki yani gelip geçici, yok olucu, kendisiyle sürekli bulunmayanla beraber olmak istiyor, kendinden asla ayrılmayandan kaçmak istiyor. Ne hayret verici bir şey. فَاِنَّهَا لَا تَعْمَلْ أَبْصَارِ. Ayet bu. Şüphesiz ki gözler kör olmaz. وَلَكِنْ تَعْمَلْ قُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. Göğüslerde bulunan kalpler kör olur. Gözler kör olmaz, kalpler kör olur diyor Allahu Teala. O yüzden biz akıllı insan sürekli kaldığı kişiyle iyi olmak ister. Mesela diyelim ki iki kişiyle ben birisiyle kavga yapman gerekiyor.
Genelde
Beraber kalacağınla kavga yapmak istemezsin. Zaten çekip gidecek adamla.
erkekler niye kalabalık yapıyor hocam? Sürekli eşiyle kaldığı için kavgalı olmak istemiyor.
Çok güzel. <laughs> Gerçekten öyle yani. Adam ne yapsa atsa atılmaz, <laughs> satsa satılmaz. E, niye? Çünkü ayrılamaz.
Evet.
O zaman e, ondan evet.
İyi olmak zorunda.
Halbuki burada söylenen Allahu Teala ile dost ol, onun onu talep et. Çünkü ölürken o yanındadır, öldükten sonra kalkarsın, karşında Allahu Teala var.
Kendisinden kaçış olmayandan ne diye kaçış yapıyorsun? O zaman kula gereken nedir? Kendisini Allah'a yaklaştıracak fiillerle meşgul olmak. Dünyayı ve Allah'ın dışındaki her şeyi de kalbinden çıkarmaktır. Çünkü bunların hiçbirisi kendisine fayda vermeyecek ve kendisiyle baki kalmayacak. Kendisiyle gitmeyecek. Tefnil lezaizu ya men nâle şehvetehu minel meâsi ve yebqal ismu vel âr tebqâ avâqibu sû'in lâ infikâke leha lâ hayra fî lezzetin min ba'diha nâru. Şiir. Tefnil lezaizu, lezzetler fani olup gidecek. Ya men nâle şehvetehu minel meâsi. İsyanlardan şehvetlerine tabi olan kişi. Ve yebkal ismu vel âru. Günah ve ar baki kalacak, lezzet gidecek. Adam mesela zina ediyor, ondan bir lezzet alıyor ama o lezzet gidecek, sürekli değil. Değil mi? Ama günah ve ar kalacak. O zaman niçin sürekli olanı, burada sürekli olan isim ve ar, günah ve ar. Bu baki kalacak. Bunu bundan uzaklaşmaya çalış. Geçici olan şehvet lezzetine tabi olma. Tebqa avakibu su'in. Kötülüğün akıbeti baki kalacak. La infikake leha. Ayrılma yoktur o akıbetten, o kötü akıbetten. La hayra fi lezzetin min ba'dihen nar. Bir lezzet ki o lezzette hayır yoktur. Hangi lezzet? Min ba'dihen nar. Ondan sonra ateş var. Bir lezzet var, lezzetin sonunda ateş var. O, o lezzette ne hayır olur? Sonunda ateş olan lezzette hayır yoktur. Öyleyse ona tabi olma.